O Silivri'deki çiftliğin resimlerini yayınladım. yirmi yıl önceki çiftlik. Baktık haset ediyorlar. Kıskançlık. Arkadaşlarımı, zenginliği, güzelliği, estetiği, sanatı kıskanmışlar. O resimler var mı çiftliğin resimleri? Onları bir göster önce.
Daha öncekiler değil mi?
Yani yirmi yıl önceki haliyle, evet.
Herkes hayran kaldı sizin sanat anlayışınıza.
Maşallah ne güzel.
Maşallah. Elhamdülillah.
Gösteriyor adam.
Evet. Görüyor musun sanattaki güzelliği?
Muhteşem maşallah.
Yaz kış yemyeşildi.
Maşallah.
Yaz kış sarardı, tek bir dönem olmadı.
Maşallah.
Görüyor musun Osmanlı sanatının güzelliğini? Temizliği, ihtişamı.
Cennet gibi gerçekten. Çok güzel.
Maşallah ne güzel. Ve burada salep çeşmeleri, taş içerisinden akan, limonata çeşmeleri, çay çeşmeleri, kayanın içerisinden açıyorsun. Ayran akıyor, salep akıyor, limonata akıyor. Mesela on yirmi metre ötede biraz daha ilerliyorsun başka bir şey. Mesela biraz daha ilerliyorsun vişne şerbeti. Yani böyle muhteşem bir sanat eseri meydana gelmişti.
Patates tarlaları, karpuz tarlaları, mısır tarlaları.
Bütün meyve, sebze çeşitlerinin tamamı vardı. Kamyonla çıkıyordu domates, biber, patlıcan, fasulye, kabak, her türlü sebze. Şimdi son halini göster, filmini göster, yani film olarak göster. Dümdüz çöl haline geldi yani, evet.
Burada büyük gölet tamamen kum dolu.
Hiçbir şey yok. İşte yirmi sekiz Şubat zihniyetinin karakterini göstermek için ibret vesilesidir bu.
Evet. Evet.
Yani sanata, estetiğe bakış açıları güzelliğe nasıl karşılar, sevgiye nasıl karşılar, nasıl kıskançlar, nasıl hasutlar, bunu göstermek için bu bir belgedir. Çünkü bunu ispatlamak gerekiyor. İspatı da budur.
Bir video daha var.
Göster.
Bu diğer.
Orayı sevgi güzelleştiriyor. Sevgi, sanat, kalite güzelleştiriyor. Bu arsa videolar tabii ibrettir yani. Ee, Allah'ın onları işte sunduğu o. Bize sunduğu o, onlara sunduğu da bu. Mehdiyet ruhu bu hale getirir, öbür türlü zihniyette o hale getirir. Yani yanlış olan zihniyette o hale getirir. Yanlış olan zihniyette hiçbir şey layık değildir. Ama sevgi insanlarına her türlü güzellik layıktır.
İnşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah ayette şöyle bildiriyor. Bu dünyada sizin, ahirette yalnızca sizin.
Tabii. Hep güzel olan şeyi dağıtmak, bozmak, kırmak, yıkmak, sökmek mantığıyla hareket edersen Allah sana huzur vermez. Bu yanlış.